Tarihi an yaşanıyor. Türkiye ve Azerbaycan tek devlet olarak birleşiyor. Bugün yalnızca iki ülke için değil, tüm Türk dünyası için tarihi bir karar açıklandı. Türkiye ve Azerbaycan resmen tek devlet çatısı altında birleşiyor. Bu birleşmeyle birlikte her iki ülkenin vatandaşları artık tek bir kimlik taşıyacak. Sınırlar kalkıyor, pasaportlar değişiyor, yeni bir dönem başlıyor açıklanan karara göre birleşmenin en dikkat çeken adımlarından biri de ortak para birimi olacak. Türkiye ve Azerbaycan'da kullanılan mevcut paralar tarihe karışıyor. Yerine iki ülkenin gücünü ve ortak geleceğini temsil eden tek bir para birimi geliyor. Ekonomistler bu adımı bölgenin en büyük ekonomik hamlesi olarak yorumluyor. Sokaklarda coşku hakim. Bakü'den Ankara'ya uzanan bu tarihi adım, iki devlet, bir millet sözünü artık sadece bir slogan olmaktan çıkarıyor. Yeni devletin adı, bayrağı ve yönetim modeli ise şimdilik gizemini